Malaki Kitabı üçüncü Bölüm. İşte habercimi gönderiyorum. Önümde yolu hazırlayacak, aradığınız Rab ansızın tapınağına gelecek, görmeyi özlediğiniz antlaşma habercisi gelecek diyor her şeye egemen Rab. Ama onun geleceği güne kim dayanabilir? O belirince kim durabilir? Çünkü o maden arıtıcının ateşi, çamaşırcının kül suyu gibi olacak. Gümüş eritip arıtan gibi davranacak. Levilileri arındırıp altın, gümüş temizler gibi temizleyecek. Böylece Rab'be doğrulukla sunular sunacaklar. Geçmiş günlerde, geçmiş yıllarda olduğu gibi Rab, Yahuda ve Yeruşalim'in sunacağı sunulardan hoşnut kalacak. Her şeye egemen Rab, yargılamak için size yaklaşacağım diyor. Büyücülere, zina edenlere, yalan yere ant içenlere, işçinin, dulun, öksüzün, yabancının hakkını çiğneyenlere, benden korkmayanlara karşı hemen tanık olacağım. Ben Rabbim, değişmem. Siz bunun için yok olmadınız ey Yakup soyu. Atalarınızın günlerinden bu yana kurallarımı çiğnediniz, onlara uymadınız. Bana dönün, ben de size dönerim, diyor her şeye egemen Rab. Oysa siz nasıl döneriz diye soruyorsunuz. İnsan Tanrı'dan çalar mı? Oysa siz benden çalıyorsunuz. Senden nasıl çalıyoruz diye soruyorsunuz. Ondalıkları, sunuları çalıyorsunuz. Siz lanete uğradınız çünkü bütün ulus benden çalıyorsunuz. Tapınağımda yiyecek bulunması için bütün ondalıklarınızı ambara getirin. Beni bununla sınayın, diyor her şeye egemen Rab. Göreceksiniz ki göklerin kapaklarını size açacağım, üzerinize dolup taşan bereket yağdıracağım. Çekirgelerin ekinlerinizi yemesini engelleyeceğim. Tarlada asmanız ürünsüz kalmayacak diyor her şeye egemen Rab. Bütün uluslar ne mutlu size diyecekler çünkü ülkeniz özlenen bir yer olacak. Böyle diyor her şeye egemen Rab. Bana karşı sert sözler söylediniz diyor Rab. Oysa siz sana karşı ne söyledik diyorsunuz. Şunu dediniz, Tanrı'ya kulluk etmek yararsızdır. Her şeye egemen Rabbin isteklerini yerine getirmek, onun önünde yas tutar gibi davranmak bize ne kazanç sağlıyor? Şimdi kendini beğenmişlere mutlu diyoruz. Kötülük edenler başarılı oluyor, Tanrı'yı deneyenler cezadan kurtuluyor. Bunun üzerine Rab'den korkanlar birbiriyle konuştular. Rab dediklerine kulak verip duydu. Rab'den korkup adını sayanlar için onun önünde bir anma kitabı yazıldı. Her şeye egemen Rab, öz halkımı ortaya çıkardığım gün benim olacaklar diyor. Bir baba kendisine hizmet eden oğlunu nasıl esirgerse ben de onları öyle esirgeyeceğim. O zaman siz doğru kişiyle kötü kişi, Tanrı'ya kulluk edenle etmeyen arasındaki ayrımı yine göreceksiniz.